Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 7 Mart 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyorum ama öncesinde gündem başlıkları. KVKK, scooter paylaşım uygulaması Mart'ta yaşanan veri ihlalini duyurdu. Instagram'a yeni bir yorum kontrolleri özelliği geliyor. Metaverse girişimi The Sandbox 2 milyon kullanıcıya ulaştı. Snapchat Ukrayna'da ısı haritası özelliğini devre dışı bıraktı. Şimdi de haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş bölüm transkriptimizle devam ediyorum. Kişisel Verileri Koruma Kurumu resmi web sitesinden Mart'ta yaşanan veri ihlalini kamuoyuna duyurdu. Kuruma iletilen veri ihlal bildirimine göre Mart'ın sistemlerine yetkisiz kişi veya kişiler tarafından erişildi. İhlalden etkilenen sayısı ise henüz belirlenemedi. Konuyla alakalı açıklama yapan Martı, kimliği belirsiz kişi veya kişilerce kişisel verilere erişildiği iddiasıyla bir tehdit e-postası alındığını ve iddianın yer aldığı e-postanın kişisel verileri koruma kurumuna bildirildiğini, şirketin kullanıcılarla eşleştirilebilir kredi kartı verilerini saklamadığını ve bu bağlamda hiçbir finansal bilgiye erişilmesinin mümkün olmadığını belirterek konuyla alakalı önlemlerin alındığını da duyurdu. Mobil uygulama geliştiricisi Alessandro Paluzzi attığı tweetle Instagram'da yapılan yorumlar için kullanıcıları güvenlik sağlayan yeni bir özelliği duyurdu. Yeni yorum kontrolleri özelliği sayesinde artık rahatsız edici yorumlar diğer kullanıcılardan otomatik olarak gizlenecek. Otomatik gizleme algoritma tarafından yapılacak. Ek olarak gizlenmesi istenen kelimeler için bir kelime listesi oluşturulabilecek. Gizlenen bu yorumlar silinmeyecek, bu sayede kaba ve saldırganca ifadelerde bulunan kişiler hesabın sahibi tarafından tespit edilebilecek. Metaverse girişimi The Sandbox 2 milyon kullanıcıya ulaştı. 2 milyon kullanıcı barajını geçmesiyle birlikte şirket alfa sürümünün ikinci aşamasını yayına aldı. Alfa'nın ikinci aşamasını tüm kullanıcılara açan The Sandbox platformunda markalar tarafından inşa edilen alanların da görüntülenmesini sağlayacak. Adidas, Atari, Binance, Snoop Dogg, Gucci gibi marka ve ünlülerle işbirliği yapan The Sandbox yıl bitmeden test sürümlerini tamamlayıp ürünü piyasaya sürmeyi planlıyor. Evet şimdi de günün son haberine geliyoruz. Snapchat, Rusya'nın Ukraynalıların yoğun olduğu yerleri belirlemesini engellemek amacıyla ısı haritası özelliğini geçici olarak devre dışı bıraktığını açıkladı. Konuyla alakalı açıklama yapan şirket, güvenlik önlemi olarak SnapMap'in Ukrayna'daki herkese açık olan ısı haritasını geçici olarak devre dışı bıraktık ifadelerini kullandı. Ayrıca şirket, Ukrayna'ya 15 milyon dolarlık insani yardım yapacağını da duyurdu. Diyoruz ve 5 dakikada teknoloji gündeminin bugünkü bölümünün sonuna geliyoruz. Umarım çok keyifli bir hafta geçirirsin kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Tschüss, Ciao ve de Bye.